Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Walk Master'ın 8. bölümdeyiz arkadaşlar. Normalde Brawl Stars çekmiştim. Elmas kapmaca. Hani artık yeni haritaları oynayabiliyoruz. Yani insanların yaptığı haritaları. Onun Nani ile oynamıştım ama attım ama sorun oluştu arkadaşlar. Zaten bir dahakine tek hesaplaşma olacak. Benim haritam inşallah gelir. Onu da video çekeceğim. Sprite ile. Oyuna başlarsa artık yani. Oyunu ben sildim arkadaşlar. Bir daha yükledim. Daha demin kastım biraz. 20 bir şeyler oldum. Bir de size özel kutu açacağım. Karakter açacağım bugün. Şuraya hemen koyayım. Evet, başladım. 24. Hocam bak bu salmıyordu. Buzdayım. Abi sal ya. Sen hiç salmıyorsun ya. Dur abi şunu hiç bu alan boş bir yere koyayım aynen. Burayı diyeceğim de böyle de oynanmıyor. O zaman böyle duracak. Bugün 27'ye kadar gelmek isterim. Tabii bu salarsa. Hocam niye böyle salmayan şeyler getirmişler oyuna ya? 5 altın geldi artık gitsin zaten. Evet, buradan da çıkalım. Bu arada eskiden hani ekran gözüküyordu. O bayağı bir gelen ekran yapamadım onu. Artık yine ekranım abi geliyor. Bakın ekranım burada. Karenin içinde şuradaki. Şuradaki karenin içinde arkadaşlar. Şurada. Kaygan buz. Bunu hemen yapalım. Kaygan buzu yapacağım. Görev olarak kaygan buzu yapalım. 2 dakikamız aldı zaten. Klasik görevler. Kaygan buzu yapmadım. Buna bakalım. Ha, bu çok eğlenceliydi. Ama bayağı da zordu ya.
Tek ayak. Evet, geçtim hemen. Bravo diyor. Geçtim bunda. Galiba şimdi karakterimizi açacağım. Maçtan sonra açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar yani. Çıkalım hemen koyalım. Bu videoya arkadaşlar 10 like gelebilir. Tabii düşü. Abi dur dur dur. Evet. 5 ve 20 şey olduk. Salırsa. Şu an karaktere girebiliyoruz. Hemen alalım karakterimizi. Evet, bu güzel. Bunu aldım abi. Evet arkadaşlar, penguenimizi aldık. Şapkasını da takalım. Bak bu çok şeker. Hocam bak. Hocam. Evet, hala kurallarımızı geçtik. Evet. Galiba 27'ye ulaşacağız. Arı. Arı da salmayacak. Dur gitti abi. Bu ne? Hemen şurayı da geçtiğimize göre. Hayır hayır hayır. Şöyle bir intihar edelim. Yeah. <laughs> Yerden da yere düştüm. Yerden sektim. Adamların kucağına, kucağından sektim havaya. Yani gaza geldim, öldüm. Tekrar. Tekrara bastık. Yine gaza geldim. Bak bu sefer oldu galiba gaza gelmem. Evet, bu sefer olmuş. Gel kanka bak, maymun sal. Salarsın. Bu maymunu hatırlayanlar oynamasın. Hatırlamayanlar oynamasın abi bu oyunu. İkinci defa. Vurma vurma vurma, tamam. Salmıyorlar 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 değil salmıyorlar. Emir Serhat'la video atacağım. Emir Kaya'yla video atacağım. Bütün arkadaşlarımla Brawl Stars atacağım abi. 27'ye geldik. Videoyu 8 dakika yapacağım. <laughs> Ya parmaktan gözükmüyor yani, tek elle oynayacağım o yüzden. Yine mi ya? Bıktım ama ben ya bu kaygandan. Sıktı iyice.
Abi salın ya. Kayalar salın. Herkes salacak beni ama. Arkada kardan adam görenler detay. Brawl Stars yeni güncelleme gelecek. Lu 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 lu. Lu lu. Bunlar da salsın. Abi kardan adam salmayacak. Salmıyor bu kardan adam. Hele burada salmaz herhalde. Ben oğlum bak sal. Hı, saldı bu. Arkadaşlar siz de artık zıplatmayın beni, salın yani. Salın. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Biliyorum. Kalmıyor. Oğlum 7 dakika 8 dakika yapacağım dedim. 28'e geldim. 29'da daha bırakacağım zaten. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Biliyorum. Hayır. İmdat. Biliyorum. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Biliyorum. Kalbimi yaktım. Her zaman video bitebilir vardı arkadaşlar. 29'a gelelim, hemen bırakacağım abi. Sal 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 sal. Son anda sal, son anda sal. Evet. Son anda bu da saldı. Biliyorum. Babamızı yoruyorlar.